M S Teams uygulaması üzerinde öğrenciler için ödev teslimi. Teams uygulamasında Karatekin öğrenci e-posta hesabınız ile oturum açın. Eklendiğiniz sınıfların ödev bölümüne girin veya sol menüde bulunan etkinlik sekmesini açın. Size atanan ödevler burada gözükecektir. Ödev dokümanını açmak için başvuru malzemelerinin altındaki doküman adına tıklayın. Hocanızın gönderdiği ödevi inceledikten sonra, dilerseniz kendi bilgisayarınızdan dilerseniz de online olarak OneDrive üzerinden ödev dokümanı oluşturun. Ödev kendi bilgisayarınızda ise ekle butonuna, online olarak yapmak isterseniz de yeni butonuna tıklayarak devam edin. Bizler bu aşamadan online olarak ödev dokümanı oluşturmayı deneyeceğiz. Yeni butonuna tıklayın ve bir doküman türü seçip devam edin. Ödevinizi tamamlayın ve dokümanınızı kapatın. Ödev otomatik olarak kaydedilecektir ve çalışmam sekmesinin altında gözükecektir. Ödevinizi tamamladığınızda teslim et butonuna basın. Bu butona basmadığınız sürece hocanız ödev cevabınızı görüntüleyemez.